Arkadaşlar hepinize merhabalar demek istiyorum. Bildiğiniz gibi sekiz gün kadar önce e, BioNTech ikinci doz aşımı da oldum. E, ve fakat e, aklıma takılanlar devam ediyor. Özellikle gündüz kuşağındaki e, profesörleri dinleyince veya sosyal medyadaki e, konuya hakim e, ev hanımlarını gördükçe acaba e, bize manyetolu bir sıvı mı verildi? Bir çipleme oldu mu? Ben şu anda koca bir magnet miyim? Bu sorular e, aklımda gerçekten çok fazla yer aldı. O yüzden gözünüzün önünde testini yapmak istiyorum. İşte bakın kolum, tamam mı? Bakın teflon tava. Bak. Ne yaptınız lan bize? Ne yaptınız? Bu ne ya? Ne yaptınız bize siz? Arkadaşlar teflonu tutuyor. Bakın elim boşta. Tutuyor. Aha, ah, kol.